Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Metin Temel bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız hocam?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Bizler de çok iyiyiz. Hocam sizinle birçok konu konuştuk. Bugün de burundan bahsedeceğiz, burun estetiğinden.
Evet.
Ee, şöyle sormak istiyorum hocam. Ee, hastalar size geldiği zaman e, ameliyatı hastanın istediği doğrultuda mı yoksa olması gereken bir kriterler var mı? Yani şekil olarak hastanın istediği şekli mi yapıyorsunuz?
Evet. Önce hastanın fotoğraflarını çekip e, ekrana yansıtarak hastanın yüz analizini yapıyoruz. E, bayan ya da erkekse ona göre, hani erkek hastalarda biraz daha düz bir burun hattı yakışırken bayanlarda çok hafif kavis e, daha çok yakışabiliyor. Hastanın alın burun mesafesi, burun tabanı ile burun e, kökü arasındaki mesafe ve çene mesafeleri, bunları dikkate alarak olması gereken burun şeklini simüle ederek hastaya da gösteriyoruz. Veya hastanın beğendiği bir burun yapısı varsa bize göstermesini istiyoruz. Hastanın tam olarak ameliyattan ne beklediğini anlamaya çalışıyoruz öncelikle. Ee, istekler eğer verilerle uyuşuyorsa olabildiğince hastaların isteğini yapmaya çalışıyoruz tabii ki.
Hocam bu ameliyatlardan sonra belki de en çok korkularından birisi burun ucunda düşme oluyor mu?
Septum dediğimiz yapı burunun orta kısmında bulunan bir destek kıkırdak yapısıdır. Ee, eskiden hep septumdan çok fazla ön kısmında destekler alındığı için nefes yolunu alabilmek, açabilmek için e, geç dönemde burun ucu düşüklükleri ortaya çıkıyordu. Ama şu an için e, bütün cerrahlar aynı şekilde burun desteğini koruyarak burun ucu düşüklüğünü engelleyecek şekilde ameliyatı yapıyorlar. Ödemlerin geçmesiyle burun cildinin yumuşamasına bağlı birkaç milimetrelik değişiklikler olabiliyor. Ancak burun ucunda eskisi gibi nefesi zorlayacak düşmeler çok beklenen şeyler değil.
Evet. Peki hocam ameliyat sonrasında dikkat edilecek e, durumlar var mıdır ya da kısıtlamalar var mıdır? Havuz, deniz, güneş, gözlük, cilt bakımı gibi.
Ameliyat sonrasında ilk bir hafta zaten burun içerisinde tampon ve üst kısmında alçı oluyor. İkinci haftada da hastayı hem karşıya karşı, karşıdakiler için uyarıcı olsun diye hem de hastaya hatırlatıcı olsun diye bant yapıştırıyorum. Bu bantlarda dört beş gün kalıyor. Sonrasındaki süreçte birinci ayın sonunda hastanın burun kemikleri tamamen iyileşmiş oluyor.
E, burun içerisindeki yaralar da iyileşmiş oluyor. Birinci aydan itibaren hamam, sauna, deniz gibi aktiviteler serbest. Gözlük kullanıyorsa eğer hasta, ikinci, üçüncü haftadan sonra görme bozukluğu varsa kullandırıyoruz. Ama genel olarak birinci aydan sonra yine maske içinde e, baskı yapmayacak şekilde kullanmalarını, birinci aydan sonra da normal insanlardaki kullanımla aynı.
Maske, korona maskesi gibi değil tabii ama.
Birinci aydan sonra her şey serbest aslında.
Peki hocam tam oturdu, hani artık tam iyileşti demek için ne kadar süre geçmesi lazım? E, tamamen bitti artık.
E, cildinin tamamen yumuşaması, yağ dokunun, yani burun cildinin yağlanmasının ortadan kalkması altı ay, bazen bir yıl sürebiliyor. Tam iyileşti diyebilmek için bir yıl civarında bir zaman geçmesi gerekiyor.
Peki hocam, e, rinoplastide kadın ve erkek arasında farklar olabiliyor mu?
Ameliyat yaparken, ameliyat esnasında şöyle burun e, cildi bayanlarda genelde daha ince, e, kemik yapıda daha ince oluyor. Ameliyat esnasında da daha narin davranmak gerekiyor yapıları ameliyat ederken, kemik yapıya müdahale ederken. Erkek hastalarda biraz daha e, kemik yapı daha serttir, daha kalındır. E, burun şekli oluştururken de ona göre dikkat ediyoruz. Yani erkek hastada e, düz bir görüntü, düz bir burun hattı yüzüne yakışabiliyor, daha maskülen bir görüntü ortaya çıkarıyor. Ama bayan hastalarda düz bir burun yine maskülen görüntüye sebep oluyor. Hafif kavis yapmak, burun ucunu birazcık birkaç milimetre sınırda kalacak şekilde yükseltmek yakışıyor yüzüne.
Hocam spor şimdi tabii çok geniş bir kavram. Yani hastalar özellikle bunu çok soruyor. Hani spora ne zaman başlayabilirim? Tabii işte spordan spora da değişecek yani yüzme, işte üst vücut çalışma, alt vücut ya da fitness, pilates.
Evet. Yani şöyle yürüyüş gibi basit aktiviteler birinci haftadan sonra yapılabilir. Ama ağır egzersizler, kardiyo gibi ağır egzersizler yapacaksa hasta birinci aydan sonra tavsiye ediyoruz. Aslında vücut kendi sınırlarını çiziyor. Yani hasta yapamadığı anda e, tempoyu biraz daha azaltarak yavaş yavaş arttırması gerekiyor.
Evet. Peki hocam, burun ameliyatından ne kadar zaman sonra kemik yapı, e, tam olarak kaynamış oluyor?
Genel olarak birinci aydan sonra kemik yapı tamamen kaynamış olur. Yüz bölgesi kemikleri daha çabuk iyileşir. Ee, diğer vücut kemikleri gibi değildir. İyileşme paterni de daha farklıdır. Ama birinci aydan sonra genelde iyileşme e, tamamlanmış, bitmiş oluyor.
Boksa ne zaman başlayabiliriz? <laughs> Yani ameliyat sonrası hocam darbe alırsa nasıl bir sıkıntı olabilir?
Ameliyat sonrası erken dönemde kemik iyileşme faslı bitmeden darbe alırsa bütün yapılar yer değiştirir. Ama kemik iyileşme süreci tamamlandıktan sonra, birinci aydan sonra normal bir insandaki darbe aldığında yapılması gerekenlerle burun ameliyatı olan hasta arasında çok büyük farklar yok.
Özellikle uyurken çünkü sağa sola çarpabiliyor değil mi? Onda da dik yatması mı lazım?
Yani uyurken ilk başta, ilk bir haftada dikkat edilmesini istiyoruz. Daha çok sırt üstü, hafif baş yukarı olacak şekilde ödemleri atabilmesi için bu pozisyonları hastalara tarif ediyoruz zaten.
Peki hocam, ameliyat öncesi septum deviyasyonu ve eğriliği olan hastalarda nefes problemi ne zaman düzelir?
Evet, şimdi nefes problemleriyle ilgili septuma ve konka yapılarına müdahale ediyoruz ameliyat esnasında. Ee, burunun dış kısmında gördüğümüz ödemler gibi içeride de ödemler gelişiyor. Bu mukozalardaki ödemlerin geçmesi için serum fizyolojik de genel olarak burun içerisini yıkattırıyoruz. Ee, kabaca üç ila altı ay içerisinde yavaş yavaş normal yaşamına dönüyor hastalar nefes anlamında.
O serum fizyolojik içeriği hem yıkıyor, bir de tuzlu bir sıvı oluyor galiba değil mi o?
Nemli kal, nemli kalmasını sağlıyor ve tuzlu bir solüsyon olduğu için ödemin de daha hızlı atılmasını sağlıyor.
Daha çok hasta hocam septum için mi başlıyorlar ya da estetik görüntü için mi?
Genelde şöyle, hani nefes problemi olup dış görüntüsüne de küçük müdahaleler isteyen hasta grupları var. En çok karşılaştığımız hasta grubu bu şekilde. Hem nefes problemi var, yapılmışken hani şekil olarak da yüzüme yakışacak şekilde düzeltilsin istiyorum diye talep eden hastalarımız var.
Normal rinoplasti peki e, nefes almayı etkiliyor mu? Ya da bozuyor mu?
Normalde rinoplasti yapılırken burnun kıkırdak açılarına dikkat ediyoruz. E, Bozmamaya çalışıyoruz. Septumda bir sorun yoksa septuma müdahale etmiyoruz. O sebeple de ameliyat sonrasında nefesle ilgili problemler çok görülmüyor.
Peki hocam, e, rinoplastiye alternatif farklı işlemleriniz var mı?
Şimdi ameliyata uygun olmayan hastalarda ya da daha önce ameliyat olup burnunda belli alanlarda çökmeleri olan hasta gruplarında ya da yaş olarak uygun olmayan on altı on beş yaşındaki genelde bayağı kız çocuklarında ameliyata kadar olan süreçte dolgu gibi uygulamalar yapıyoruz.
Dolgu ameliyat gerektiği zaman sorun çıkartmıyor mu hocam? Hani hep duyarız böyle ama
Yani dolgu yapıldığında tabii ki vücudun anatomik yapılarında bazı değişiklikler oluyor. Ama ameliyata engel değil. Sonuç itibariyle yapılacak ameliyatta e, o yara, Dolgunun bulunduğu alana yapılan müdahaleler e, oradan dolgunun tamamen ortadan kalkmasını sağlıyor.
yine yapılabiliyor. Hı hı.
Kaç kez olabiliriz hocam rinoplasti?
Yani burada dokular, yani şöyle hani beşinci ameliyatını yaptığım hastalar var ama
Ya da maksimum kaç yaptınız?
Evet.
yani dokuların elverişli olması, özellikle cilt yapısının, yani tekrar eden ameliyatlarda gelişen skar dokuları e, ameliyatın yani dokuları birbirinden ayırma aşamasını çok uzatıyor. Ve daha önce ameliyat olmuş hastalarda burun içerisinde kıkırdak kalmayabiliyor. O durumda yine kaburgadan kıkırdak alarak veya hazır kıkırdak ürünleri kullanarak ameliyatı gerçekleştiriyor.
on sekizden sonra yine başlıyoruz değil mi hocam? Genel estetikteki mantık.
Ee, kız çocuklarında on yedi yaşı tamamladıktan sonra, erkeklerde on sekizden sonra yapıyoruz.
Öncesinde de ciddi bir sağlık sorunu varsa tabii yapılabilir.
Tabii öncesinde septumda deviyasyon varsa, gece ağzı açık horlayarak e, uyuması varsa, e, o durumda sadece soruna yönelik nazal septum deviyasyonunu çözmek için müdahaleler yapılır. Ama daha ileriki yaşlarda yine burun ameliyatı gerekecektir.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
sekizde Sağlık'ta bugünkü konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Metin Temel bizlerleydi. Kendisiyle rinoplasti hakkında konuştuk. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.